Deniz atı yapıyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Aa! Aa!
Biz şimdi de kinetik kumla oynayacağız.
Aa! Anne deniz atı çıktı. Bak deniz atı çıktı.
Deniz atı çıktı. Bu kalıpla mı yaptın onu?
Evet.
Bak diğer kalıplar burada. İstediğin gibi seçip yapabilirsin. Bir tane de bana verir misin?
Bu deniz atından yapalım.
Bana da verir misin bir tane kalıp?
Sen timsah yap anne.
Ben onu istemiyorum anneciğim. Ben yıldız yapmak istiyorum. Yıldız yapmak istiyorum annem ben.
Sen yüzde yıldız var bak. Var.
Yüzünde boya olmuş ya. Tamam ben şimdi bir tane yıldız yapacağım.
Tilki boyadı.
Böyle koyuyoruz içine.
Ben de bir tane deniz atı yapacağım.
Tamam, yap bakalım. Yap bakalım nasıl olacak.
Bir rengiyle kum.
Evet anneciğim. Bunun içinde doldur istersen. Daha kolay dolar.
Ayağım elim kirlenmiş.
Evet anneciğim.
Neyse ya, elim kirlenir.
Tamam, kirlenir. Sonra oyundan sonra.
Neyse elim kirlenir, sonra lavaboya gideriz, yıkarız.
Evet anneciğim, lavaboya gideriz, yıkarız. Bak ben şimdi yıldızımı yapıyorum Ayzer.
Şimdi ben de deniz atımı şimdi bitiriyorum.
Aa, yaptım.
Şimdi ben de deniz atımı yapacağım.
Evet, deniz atını yapacaksın. Başka neler varmış orada kalıplarda? Ben bakabilir miyim? Burada ne varmış bakalım?
Yapınca
Aa, bir tane balıkla bir tane de ördek varmış. Ben bir tane ördek yapacağım Ayzer. Sen bitirdin mi deniz atını?
bitirdim.
O zaman buraya koyabilirsin. Bakalım biz de. Hı? Evet, çok güzel olacak. Evet, çok güzel oldu. Çok güzel bir çalışma oldu bu. Değil mi Ayzer?
Şimdi ben bir tane balık yapacağım anne.
Balık mı yapacaksın?
Sen ne yapacaksın?
Ben de burada bir tane balina var. Ben de bu balinayı dolduruyorum şu anda.
Ben de bir balık yapacağım.
Tamam, sen de balık yap. Burada da yer açalım böyle. Yanlarına koyalım. Buradaki fazlalıklarımızı da alalım. Hı.
Şimdi balık kuyruğunu yapacağım. Yengeç anne.
Evet anneciğim, rengarenk. Bu kumun yapısı çok güzel değil mi? Yumuşacık. Sence oyun hamuruyla mı oynamak eğlenceli?
Yok, kumla.
Kumla mı?
Hı hı.
Sen kumu daha mı çok seviyorsun?
Evet, daha çok seviyorum.
Evet, kumun yapısı böyle çok güzel bir kum, böyle kendi kendine dökülüyor.
Şimdi bir şeyler olmuş. Çok güzel bu. Balık mı yaptın bu arada? Ayzer çok güzel oldu. Ellerine sağlık anneciğim.
Sen ne yapacaksın?
Ben ne yapayım? Sen bana bir şey ver istersen ben de onu yapayım. Bunları yaptık.
Sen ördek.
Bu yaptıklarımızı buraya koyalım.
Ördek nerede? Bir tane de ördek yap anne.
Ördek burada. Evet.
Ben de bir tane timsah yapacağım.
Tamam, ben de bir tane ördek yapayım o zaman.
Tamam.
Buradan birazcık alalım. İstersen böyle çevireyim, sen rahat al. Heh.
Oo, büyük.
Senin ellerine ya. O timsah mı Ayzer?
Timsah.
O bence başka bir şey.
Timsah gibi.
O şeydi. Adını unuttum ben onun. Istakoz muydu acaba? Bakayım mı?
Stokoz değil.
Istakoz o.
Stokoz.
Istakoz, evet.
Stokozu ben şunu yapacağım.
Evet. Ağzını neden boyadı? Siyah boyayla boyamışsın. Anneciğim. Tilki mi boyamıştı senin ağzına?
Ya anne. Biraz daha almam gerekiyor kum.
Al o zaman. Hı. Ben de burada senin söylediğin ördeği yaptım. Bak buraya koyayım.
Anne büyük almışım.
Aa, ördeği de yaptım. Çok güzel bu kalıplar değil mi Ayzer? Bu kalıplarla oynamak çok eğlenceli oluyor. Birazcık kumu döktük ama. Kumu nasıl temizleyeceğiz sonra biz? Nasıl temizleriz sence? Yaptın mı? Ben sana yer açayım. Hı.
Aa.
Aa, düştü mü?
Olmadı.
Ne oldu?
Olmadı anne. Bana başka kalıp lazım.
Tamam, başka yapalım. Başka kalıp seç o zaman. Burada kalıpların. Burada bir tane daha var. Değil mi?
Ben bu yapacağım. Sen de balık yap anne.
Balık mı yapayım? Tamam. <clears throat> Ben de balık yapayım o zaman. Bakalım. Balığımı böyle bastırıyorum kalıba. Kumları koyuyoruz. Sonra böyle ters çeviriyoruz. Balık oluyor. Bak. Çok güzel oldu Ayzer. Çok güzel oldu. Sen ne yapıyordun?
Anne buraya birazcık döküldü ama sonra temizleriz değil mi anne?
Evet anneciğim, temizleriz. Sen bana yardım edersin, birlikte temizleriz, tamam mı? Üstümüz de kirlendi.
Şimdi
Tamam, kaldırabilirsin. Aa, çok güzel oldu Ayzer bunlar.
Şimdi
İstersen bir tane daha yıldız yap, olur mu? Yıldızımız burada birazcık şey olmuş, karışık olmuş. İstersen biraz yıldız yap.
ama neyse ya, tekrar yapın sonra.
Sonra mı yaparız? Tamam, biz şimdi gidelim, yüzümüzü yıkayalım. Sen şimdi bana sonra görüşürüz der misin?
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Kinetik kum.
Kinetik kum oynayalım şimdi.